Bunlar İsrail sazanı galiba.
Evet.
Şeyden dolayı, kuraklıktan dolayı sular çok azaldı. O yüzden balık yoğunluğu arttı. İsrail sazanı da biraz istilacı bir tür olduğu için çok fazla avcılığı yapılmıyor. Yapılmadığı için suda çoğalıyor. Hem suyun azalması hem onların çoğalması oksijensizliği meydana getiriyor. O yüzden balık ölümleri bu kadar çok oluyor. Bundan dolayı yani büyük ihtimal. Biz yine de su numunemizi aldık. Bunu göndereceğiz. Baksınlar. Burası şimdi nereye bağlı?
Şey, bu
Hangi köye bağlı?
Kargalı.
Bildiğiniz gibi 2021 yılı çok kurak geçti. İlkbahar mevsiminde yağış miktarları çok azdı. Şu an Ekim ayında olmamıza rağmen Siverek'te kayda değer bir yağış düşmedi ne yazık ki. Şimdi yağışlar azalınca baraj göletindeki su miktarı azaldı. Su bayağı bir geri çekildi. Suyun azalmasıyla birlikte balıklar dar bir alanda sıkıştı. Böyle olunca suyun içerisindeki oksijen miktarı azaldı veyahut da bitme seviyesine geldi. Yani bu ölümlerin oksijen seviyesinin azlığından kaynaklandığını düşünüyorum.